Evet, görüyorsunuz şu anda bir çocuk kıyafetlerinin olduğu bir markete geldik. Buradan çocuk kıyafetleri bakacağız. Buradan mı bakacağız Rana? İyi de burada çok fazla bir şey gözükmüyor.
Evet, şimdi o kıyafetleri aldım. Burada ayaklar alacağım. Çocuklar da ayaklar böyle oluyorum. Böyle şeyler. Ondan sonra biz alacağız. Ben de belki burada ayaklar alacağım. Herkese merhaba, herkese selamun aleyküm. Bugün ben işe gitmiyorum. Bugün biz çocuklarla beraber çocuklarla kıyafet alacağız.
Herkese merhabalar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Allah'a şükürler olsun, gördüğünüz gibi bizler de iyiyiz. Muhammed Emre de iyi. Değil mi Muhammed Emre? Bugün çocuklar için Kurban Bayramı alışverişine gidiyoruz. Aslında çocukların giyecek eşyaları var. Ama Rana dedi ki hani birer tane daha alalım giyerler diye. O yüzden kendime almayacağım çünkü biliyorsunuz düğün alışverişi yapmıştım. Ve bunları da bayramda falan giyebilirim. Ayrıca terlik de almıştım kendime, babet de almıştım. Onları da giyebilirim. O yüzden ben alışveriş falan yapmayacağım. İstemiyorum bu defa. Rana kendi alışverişini yaptı zaten. 2 tane gömlek aldı kendine. 4 tane de pantolon aldı.
Ya neden böyle bu kadar şeyler söylüyorum?
Neden söylemeyeyim, Allah Allah. Bu arada Rana zaten
Bak şimdi diyecek no no. Şimdi bak onlar diyecek. Yani kendisi kıyafetler aldım. Karında almadım. Bak ben
öyle bir şey yok zaten, düğün gününde biliyorsunuz Rana hiçbir şey almadı.
almadım değil. Bak ben diyorum sen de al, sen de al, almıyorum.
Ben istemiyorum gerçekten. Bir de bu aralar biraz daha rahatsızım. O yüzden istemiyorum yani.
Bir de bir şey var.
Almayacağım.
Yani burada yağmur oldu çok, yani sıcak oldu, yani hava ne oluyorum?
Bilmiyorum ama
Ama bir şey oluyorum yani hava çalışmıyorum hiç böyle. Hava böyle durdum, öyle bir şey oldu. Ondan sonra bir ay sonra kadar o gelecek. Yaz gelecek. Ne gelecek?
sonbahar geldi sanırım. Evet, sonbahar.
Yani soğuk olacak, soğuk.
Sonbahar gelecek, ondan sonra kış gelecek.
Ondan soğuk olacak. Kış gelecek. Kışta biz o yani yeniden kıyafetler alacağız soğuk için. O yüzden de Neslihan dedim ben kıyafet almayacağım.
Rana çok ısrar etti ama biliyorsunuz ben zaten bir sürü kıyafet almıştım. O yüzden
Bu sürü mü?
Aldım Rana.
Ne?
Önceki bayramda da aldım.
Ha.
Onlar da var. Sadece bir iki kere giydim. Ondan sonra dolaba attım. Öyle de olmaz ki şimdi yani. Zaten bu bayramda, Kurban Bayramı'nda kadınlar evde oluyor. Genellikle yemek falan yapıyorlar. O yüzden bir şey almayacağım. İstemiyorum. Ama belki ev terliği falan alabilirim, bakabilirim. Onun haricinde küpe, yüzük, bu gibi şeyler beğenirsem onu da alabilirim. Öyle bu arada bizim ve çocukların ağzında şey oluştu, aft oluştu, yara çıktı. Çok sıcak olduğu için sanırım. Bir şey yiyemiyoruz yani, bu afta ne yapmak lazım ben anlamadım. İnternetten araştırdım ama neyse, hadi gidelim o zaman, gidelim Rana.
Tamam. Biz gidiyoruz gençler. Şimdi biz öteki pazarda gideceğiz. Bizim yakında bir pazar var. Biz oraya gideceğiz. Çünkü biz o gün gittiği o pazar siz gördün. Orada çok kalabalık oluyorum. O yüzden de orada biz gitmeyeceğiz. Şu anda burada bir pazar var. Orada bir büyük pazar. Orada biz gideceğiz. İnşallah size de göstereceğiz biraz biraz. Hadi gidelim.
Evet, şu anda pazara geldik. Buranın adı Niştar Koloni Pazar. Çok kalabalık gerçekten.
Burada o kadar değil.
Bence çok kalabalık Rana. Görüyorsunuz, istediğiniz her şey var. Yemek yiyebilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz. Sebze meyveci bile var. İçeride çocuk takıları var, şallar. Bunlar da şallar bu arada. Bu da şal, bu da havuz bir tane küçük. Buradaki şallar biraz renkli oluyor. Bunlar yine çocuk terlikleri. Çocuk kıyafetleri. Ben de bunlar da kadınların ve küçük kızların koluna taktığı bilekliklerden. Şöyle görebilirsiniz. Şu anda yine dönüyoruz, yine gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Orada çocuklarda kıyafetler var.
Bu da rikşa. Hint dizilerinde genellikle görüyorsunuz. Motor taksi. Bunlar da çantalar, böyle kol çantaları, el çantaları çocuklar için.
Görüyorsunuz. Burada da bir bayram telaşı var. Ah, geldi mi yine bir protestocu? Evet, görüyorsunuz şu anda bir çocuk kıyafetlerinin olduğu bir markete geldik. Buradan çocuk kıyafetleri bakacağız. Buradan mı bakacağız Rana? İyi de burada çok fazla bir şey gözükmüyor.
Tamam oğlum.
Biraz daha detaylı bir şekilde görelim. Dışarıdan, ondan sonra vaktimizi harcıyoruz boşu boşuna.
Bunu bu.
Bakın, kurbanlık bir dana. Maşallah. Evet, içeride yine çocukların kıyafetleri var. Kadın kıyafetleri de var yine. Bluzlar falan. Biberon. Erkek kıyafetleri de var. Ama çok şey gibi, sanki düğüne gittiğimizde giyebilirmişiz gibi. O yüzden yine gidiyoruz.
Nerede gideceğiz?
Biraz sade olsun, ne bu şey şatafatlı. Evet, bu da yine bir dükkan.
Burada çok kalabalık.
Bu arada insanların biraz tuhafına gidebilir bizim video çekmemiz. Yani herkes bize de bakıyor diyebilirim.
Burada
Bakın burada görüyorsunuz. Çocuk mankenleri koymuşlar. Kıyafetler var. Bence burası uygun, içeriden bakabiliriz. Hadi gidelim o zaman bakalım. Evet, burada pazarın hemen içinde bulunan bir cami sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten de maşallah subhanallah çok güzel inşa edilmiş, ışıklandırılmış. Dışarıdan bilmiyorum gümüş kaplama yapmışlar. Çok güzel maşallah cami.
kapıyı da görüyorum.
Kapıyı da göstereceğim. Bu da minaresi görüyorsunuz buradan. Böyle sanki içerisi Luna Park'mış gibi ışıklar olduğu için. Gerçekten de maşallah görüyorsunuz. Bu da kapısı maşallah. Evet, şu anda başka bir pazara gidiyoruz. Az önce gittiğimiz pazar gerçekten de çok kalabalıktı. Çok sıcaktı. Ve de çok gerçekten de insanlar böyle kapış kapışa girmiş resmen alışveriş yapmak için.
Orada o kadar şey de
Bir de içeri girdik. Çok sade böyle hiçbir şeye benzemeyen, çok affedersiniz, kıyafetler var. Çocuk kıyafetleri çok uçuk fiyatlar söylediler bize. O yüzden ben biraz şaşırdım.
Şu anda başka bir yere gidiyoruz alışveriş yapmak için. Bu arada şöyle sokakta da kıyafetler satıyorlar, asıyorlar böyle. Ondan sonra erkek kıyafetleri ve çocuk kıyafetleri falan. Bayramdan önceki günlerde çok fazla görülebilir sokak satıcıları var burada. O zaman gidelim, alışveriş yapacağımız bir yer bulalım. Ondan sonra inşallah sizi de hemen göstereceğim sizlere hemen. Evet, şu anda benzinliğe geldik ve petrol alıyoruz. Petrol da çok pahalandı gerçekten, yani inanır mısınız? Sanırsam 35 lira falan bir litre.
250. Ne kadar o?
250 rupi burada oluyor. Türkiye'de 100 rupi zaten 8 lira oluyor. 8, 8, 18. 4 de öyle. Yok, 8, 8, 16. 20 lira bir litresi falan. Evet, 20 lira bir litre. Petrol çok fazla pahalandı gerçekten de. Eskiden bir litresi sadece 10 liraya falandı. Türk parasıyla tabii ki de. O yüzden buradaki insanlara maalesef de 20 liraya bir litre almak çok zoruna gidiyorlar gerçekten de. Buradaki asgari ücretleri falan da biliyorsunuz zaten.
Evet, şimdi Neslihan alışveriş yapıyorum. Neslihan, sen alışveriş yapıyorum. Hello. Evet, şimdi kıyafetler çocuklar da aldım. Eve gideceğiz, ondan sonra size göstereceğiz. Neslihan alışveriş yapıyorum. Çok güzel güzel. Hadi gidelim. Evet, şimdi o kıyafetler aldım. Burada ayaklar alacağım. Çocuklar da ayaklar böyle oluyorum. Böyle şeyler. Ondan sonra biz alacağız. Ben de belki burada ayaklar alacağım.
Evet, şu anda alışverişimizi yaptık. Eve gidiyoruz. Çok kalabalık gerçekten de. Saat burada 9'da artık pazarlar kapanacakmış.
Yok, kapanmayacak.
Görüyorsunuz kalabalığı. İnsanlar arılar alışveriş yapıyorlar. Çok yoruldum gerçekten de. Aslında biz bir saat için çıkmıştık ama 2-2,5 saat oldu biz burada hala pazardayız. Ve sadece çocukların kıyafetlerini ve terliklerini alabildik.
Şu anda dondurma yemeye gidiyoruz. Onun haricinde eczaneye gideceğiz. İlaç alacağız Muhammed Emre için. Ha?
Evet, burada böyle ev terlikler oluyoruz. Bir tane böyle ev terlik alacağız. Neslihan da yani evde terlik o giymek için o biraz kırıldım. O yüzden de bunu değiştirecek. Böyle terlikler oluyoruz.
Evet, şu anda geldik, dondurma yiyeceğiz. Biraz serinleyelim. Görüyorsunuz bu şekilde dondurmalar oluyor.
Assalamu Sen
Evet, şu anda eve geldik. Yemek yedik. Ondan sonra çocukları falan uyuttuk. Şu anda pazardan ne aldım sizlere göstermek istiyorum. Bu arada canlı yayına da geldik zaten. O yüzden biraz saat geç oldu. Canlı yayın toplamda 45 dakika sanırsam.
47 dakika.
47 dakika falan sürdü.
Siz gelmedin. Yani biz dedim cuma akşam saat.
Bazı kişiler maalesef yetişememiş ama çok üzülmüşler. Üzülmeyin lütfen. İnşallah YouTube'dan da canlı yayın falan yapacağız. Bu Muhammed Emre'nin Spider-Man yazıyor. Bu da yanında kısa şortu. Bayram geliyor diyor, fiyatlar biraz uçuk olmuş gerçekten de. Çok uçuk fiyatlar yani.
Yani her şey çok pahalı oldu şu anda yani.
Uçuk zaten pahalı demek. Yani fiyatlar havada uçuşuyor resmen.
<sighs> Aynen.
Uykun mu geldi Rana?
Başka ne yap?
Bir tane böyle Muhammed Emre için.
Hmm.
Yanında şu şekilde pantolona benziyor ama çok yumuşak bir kumaş. İki takım Muhammed Emre'ye aldık.
Hmm.
Daha önce de almıştık zaten. Düğün için almıştım biliyorsunuz. Onlar da daha yeni. Zaten Muhammed Emre sadece uzanıyor yani. O ne yapacak ki?
Ondan sonra Ariç Froza'da yani size söyledim zaten. İki tane aldım eski
Daha önceden de almıştık biz elbise. Bir de onların yanında çanta falan vardı.
Onlar dolapta.
Yani kimse de o kadar görmedim.
Kurban Bayramı'nda insanlar genellikle alışveriş falan yapmıyorlar.
Zaten burada çok sıcak olduğu için o kadar biz dışarıda gitmiyoruz.
Aynen öyle. Evde olacağız, yemek yapacağız, yemek yiyeceğiz. Bu kadar. Misafirimiz gelecek, onları ağırlayacağız.
Bu bayram oluyorum. Kurban bayram. Burada insan çok yoruluyorum, böyle oluyor.
Gerçekten yani maşallah misafirler peş peşe geliyor.
Hmm. Bu kimin?
Bu Ariç Fatma'nın.
Hmm.
Bence.
Ha.
Evet. Bu Ariç Fatma'nın şu şekilde.
Hmm.
Güzel mi? Beğendiniz mi? Yazın yorumlara.
Ondan sonra bir tane de Firoza için de aldım. Bunu sonra kapat. İlk önce göster, ondan sonra sen kapat. Böyle bir şey var. Yani bir tane aldım. Yani Neslihan kendi için almadım.
Almadım çünkü gerçekten de toplamda 4 tane takımım var ve yeni. Sadece bir iki kere giymişimdir. Evde olacağım zaten. Nereye gideceğim?
Hmm. Yo, bir yere gideceğiz ya, bir şey olmaz. Hmm.
Bu da Firoza'nın. Ondan sonra
Benim uykum da geliyor ya, ne yapayım?
benim de uykum geldi Rana, ben ne yapayım?
Ya bak bu da aldım. Terlik de göster ya.
Ben bir de ev terliği falan aldım. Şu şekilde.
Hmm.
Evde giymek için.
Hmm.
Benim terliklerim kopmuştu. O yüzden ev terliği aldım. Rana da aldı.
Ben de aldım. Hatta ben de göstereyim.
Göster.
Yok ya, başka zaman göstereceğim. Hatta bunlar da ayaklar da aldım yeniden. Bu çok güzel oluyor ya.
Ben de çok beğendim biliyor musun Rana?
Hmm. Ver bir tane buradan. Ben böyle göstereyim.
İkiz aldık bu arada.
Böyle. Bunu ben çok beğendim.
Öyle bunları aldık. Ondan sonra kızlar şey aldı, oyuncak aldı.
Hmm.
Firoza bisiklet, motosiklet aldı.
Ariç Fatma da uçak aldı. Gördüğünüz gibi. Açtılar, oynadılar, yine uyudular. Bir de şey aldık. Gözlük aldık onlara. Kol saati.
Saat aldım küçük küçük.
Nerede saatler?
Ben koydum şimdi dolaba ya, o böyle alacağız bu.
Olsun ben de.
Ya yok yok. Tamam, senin burada değil. Ha bu. Ben düşündüm orada koydum ben. Böyle küçük küçük saat aldım. Yani çocuklar da bayram oluyorum yani o olacak, mutlu olacak bu kadar. Bu da ikizi aldım. Ondan sonra bu da aynı bir şey aldım. Ondan sonra bu biz gösterdim ama eve geldim. Ondan sonra göstermedim.
Çok mutlu oluyor çocuklar bu gibi şeyler alınca.
Bu uyurken ben hani uykum geldi bana, kusura bakma. Böyle dedim bana ki baba benim o kolda o tak saat tak. Ben diyor uyu sabah takacağım, sabah <laughs> unutacak. Wow. Mankene geldim ya. Wow. Ve böyle bir
Şimdi diyecekler ki Neslihan çocuklara aldın kendin giyiyorsun. Çok ayıp. Yok ya, öyle bir baktım yani çocukların gözleri bozulmasın diye.
wow. Ay, tamam. Bu kadar. Videoda sonlandıracağız.
Gerçekten de toplamda 2-3 saat pazarda vaktimizi harcadık. Sadece bunları aldık. Çok kalabalıktı gerçekten. O kadar böyle.
Çünkü burada ya yarın o yarın da
Yarın Arefe günü.
ha. Tamam aşkım, kapat ya. Ben de çok yoruldum.
Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenceli vakit geçirmişsinizdir bizimle. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone de olun.
Abone olmuyorum. Neden olmuyorum? Bu da bilmiyorum. Bazı insanlar oluyorum. Ama çok insanlar bakıyorum.
Belki de yeni gelen yoktur Rana. O yüzden olabilir.
Açan. Tamam.
Neyse, sizlerin destekleri bizim için çok önemli. Instagram'dan bizlere ulaşmak isteyenler de ulaşabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere.
Allah emanet.
Ben uyuyorum.
Uyu. Oo, gerçekten uyudum ya.